Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köyde parkta video çekiyoruz arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya giriyorum. Spike'la oynayacağım. Yo arkadaşlar, Colt'la oynayacağım. Üzgünüm biraz sesli arkadaşlar ve başlatıyorum.
Lan çekil çekil.
Gel bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Olsan.
Evet, başladık arkadaşlar.
Cansu. Ananı. Cansu. Cansu. Cansu video çekiyor. Ne bu?
Evet arkadaşlar. Lan lan lan. Birazdan arkadaşımla oynayacağım gelirse.
Abi. Abi markete gelmiyor yavaş.
Lan lan. Öldüm. 5 7. olduk.
Gelin oyun oynuyor. İblis Ozan hadi.
Arkadaşlar öldük ya. Neyse bir şey olmaz. Ya susun. Ya.
Hadi gelin.